E, Şimdi yaz saatinde boş boş evde oturacağım ama burada paramı kazanırım. En azından boş boş vakit geçireceğime burada çalışırım, paramı kazanırım.
Okul ihtiyaçlarını.
Okul ihtiyaçlarımı falan karşılarım. Anneme falan destek karşı şey yaparım. Aileme. Polis olmak istiyorum. E, polis hayalim. Polis olmazsa kuaförlük. İnşallah olurum. <laughs> Rahat. Yani severek yapıyorum. Yani ne diyeyim yani.
Senin yaşıtların ne yapıyor şu anda?
Ne yapsınlar, geziyorlardır. Tatil yapıyorlardır.
Şeyde yaşıtlarım geziyor, dolaşıyor.
Geziyor, dolaşıyor.
Yaşıtlarım da.
Yani yaşıtlarım. Geziyor, dolaşıyor yaşıtlarım.
Ama sen?
Olsun, ben de burada aileme destek, kendi ihtiyaçlarıma görürüm.
Taşköprü'ye sarımsak toplamaya geldik. Aslında bir takım öğrenci harçlığımı çıkartmak için geldim. Ve aileme destek olmak için geldim. Burada sarımsak toplamaya geliyoruz. Ee, hem harçlığımı çıkartacağım hem aileme destek olmak için. Ve ne bileyim kamera almak istiyorum. En büyük hayalim. Fotoğrafçı olacağım inşallah. Sayfam var. Sayfamı büyütmeye çalışıyorum. Tarlada öncelikle e, e, Necati abimiz tarlayı sürüyor. Ondan sonra sarımsakları biz yerden topluyoruz tek tek. Ve uçlarını temizleyip bağlayıp koyuyoruz kenara.
Nasıl, zor mu?
Yok, zor değil. Sadece sıcak olduğu için biraz zor gelebiliyor.
Bu ablayı ön planda tutalım. Videoda.
Taşköprü ilçesinde okul harçlığımı çıkarmak için geliyorum. Sarımsak tarlasına. Hani ta- traktör söküyor, biz bağlamasını yapıyoruz. Kenara topluyoruz. Aynen, çıkarma yapıyoruz.
Çekme kayıp değil yavrum. Çek. Başımızdakiler utansın.
dokuz yaşımdan beri çalışıyorum. Bu sarımsağımızın her bir yönü ilaçtır. Antibiyotiktir. Biz bu sarımsağın sadece özellikleri şudur. Antibiyotik olduğu için her bir ülkeye gider. Evimizin gözde bebeği sarımsağımız budur. Gördüğünüz gibi Taşköprü'nün. Ee, biz bu sarımsağı neden böyle tanıtıyoruz? Herkes bilir. Bu sarımsak çok e, ünlü bir sarımsağımızdır. Kastamonu sarımsağıdır. Taşköprü, Kastamonu. Yani ben de demek istediğim bunun e, festivalleri de vardır. Festival yaparız, konuklarımızla tanıştı, tanıtırız. Yani anlatacağım budur. Buradaki Taşköprü arkadaşlarımız, emeğimiz, her şeyimiz bundan gelir. E, bu Taşköprü sarımsağı olmazsa biz olmayız asla. Sarımsağımıza hoş geldiniz. Bizim meşhur Kastamonu sarımsağımız. Antibiyotiğimiz daha doğru diyelim. Evimizin, evimizin en hobisi sarımsağımızın Taşköprü sarımsağımız meşhurdur. Yani tavsiye ederim hanımlara, cilde her şeye iyi gelen sarımsak, Kastamonu sarımsağı deyip geçmeyiniz. Gel senden bir fotoğraf çekilelim de atalım gel.
Alırsan Canon marka al.
Ne?
Canon'unkiler güzel.
Kanım mı? Kanım böyle.
Benim bir tane kuzenim var, ona aşırı benziyorsun ya. Adı da Büşra, biliyor musun? Yemin ederim. Fotoğrafını göstereceğim.
Bu kadar.
Olsun olsun. Seyirli ya. Ya.